Meu amor, sempre tem dor, tudo pelo meu prazer.
Can you remember when the last time was you felt safe in the dark? This world was never meant for a woman's heart, but still you rise through it all. When I'm out of breath, she's my vitals. When I need to rest, she's my ride or die. When I'm out of faith, she's my idol. I just killed a man, she's my alibi.
Bugün kanlı bir ziyafet çekeceğim.
Selam millet, ben İmphaLoW. Bugün Urf'ta Warwick oynayacağız. Kayn salmadı arkadaş. Hayır, bir şey demek istemiyorum da yani neyse. Yoksa aklınıza gelen şey olabilir mi? Hadi bakalım, ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Merhabalar yazmış. Ben de merhabalar yazdım abi. Merhaba. Heh, yazamadım. <laughs> Ona geçire. Ne diyor oğlum bu? Tamam, tanklıyorum bekleyin. Ben niye tanklıyorum bilmiyorum ama. Ya, bu ne? Ben gidiyorum abi. Ben topta oynayacağım abi. Gel buraya. Hop. Can yenileyim. Isırayım böyle. Kart yapayım. Kart. Oo bak. Oradan bir koku geldi. Ölme. Tamam. Öldü. Bu ne? Oo, Heimerdinger güzel çaldın ha. Oo. Şimdi Vel'Koz'a mı gitsek yoksa Karma. Ne yapıyorsun be kanka?
Yana yana en sonunda kül oldum.
Aa, ben top yazmayı unuttum.
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldun.
Neyse. Oo, Lucian. Hop. Aa, ben öldüm. Ben öldüm ama.
Aslında ben de isterim emeklemeden koşmayı, güzel elbiselerle makyaj yapıp dolaşmayı.
Hadi aldın onu Serap. Ne yaptı la?
Aslında ben de isterim düşünmeden
Gel buraya.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Kaçamaz.
önemli kişi olmayı. İyi dostlar biriktirdim, hepsi ailem oldu.
Onu dayılarız biliyor musunuz level 3'te?
Küçük bir aşk yetiştirdim.
Oo, bu ne, öldüm ben.
Düzene yenik düştü. Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
Öldüm, bu ne? Harbi bu ne oğlum?
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldun.
Oğlum canlara bak ya.
Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
Kanka ama
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından geçmiş oldun.
Serap geldim biliyorsun beni. Kanka bir şey yap ya. Uğraşma benimle. Şunu yakarsın. Peki peki peki. Ay, şimdi telif yiyeceğiz. <laughs> Serap da git kanka da ya.
Ne oluyor da kanka? Ne oluyor da kanka? Ne oluyor? Ben niye eridim orada oğlum? Şaka mı? Alay mı ediyorlar? Kanka tam 7 level olmasa belki değişirdik de. Kanka bu ne? Bu ne da? Kanka Kayn'ı bana salsaydın da işte. Gel sen de. Şimdi tövbe tövbe ya. Aa biraz daha bekleyeyim ya. Dur. 50 gold kadar bekleyeyim biraz. Tamam. Okey. Peki peki peki. Oğlum benim ulti çok erken dönüyor lan. Kayn hala dönüşemedi. O biraz kötü oldu. Ya öldü galiba orada. Aynen öyle. Öldü. Neyse sorun değil. Hop gel bakayım sen de. Hop. Hop. Hop bay bay sen de. <laughs> Arkadaşlar ya Warwick işte. Ne yaparsınız? Çarpım yok ama gerek de yok. Gelirlerse ikisini de alır mıyım? Alırım bence. Bence ama. Sizce bilmem. Oha kanka ama. Nasıl lan? Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma. <laughs> Anladınız mı kanka bozukluğu? Anladınız mı yani? Harbi soruyorum, anladınız mı? Ölümcül tempo Urf Warwick gerçekten bozuk. Bozuk. Ne alabiliriz şu anda? Bunu alabiliriz. Aynen. Hem saldırı hızı hem kana susamış alsam mı acaba diye düşünüyorum. Acaba o kadar deliliğe gerek var mı? Gel kanka sen.
20 gidiyorum.
Aa, o tutsaydı iyi olurdu. Hop. Gittim, bay bay. Hop.
Oo, ben ona bir koşarım. Ben ona harbili bir koşarım. Gel bakayım sen bir. Hop, bay bay. Çok da güzel oynadım bence de. İtem bitmiş, ben gideyim hemen itemi bitireyim. Sonra işte devam edelim. Aslında AP Warwick yapabilirdim. <laughs> Her şeyi AP kastığım gibi. Ama dedim milletin oyun zevkini bozmayayım. Ben kendi başıma hani kendi build'imle devam edeyim. İşte oynuyoruz. Böyle.
Selamünaleyküm, gel gel buraya gel.
Oho. Vel'Koz'u tek alıyor aslında be. Kayn şu an. Gerçi gölge. Alması normal ama olmaz ki böyle. Neyse benim ulti 20 saniye dönüyor arkadaşlar. Ama o ne yaptı böyle? Aldım, tamam aldım, bir şey olmaz. 700 gold ya, aman 900 gold gitmiş, ne olacak? Oo, ne alabiliriz? Can çalma için aslında. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Evet, ben de onu düşünüyorum. Bak bunu alacağız, sonra kana konuşamadım. Kana susamış alacağız. Sonra can çalma ne alabiliriz lan? Kana susamış Malmortius alınır mı buraya? AP alınır ya. Malmortius alırız. Sonra işte mükemmel olur. Mükemmel diyorum. Gerçekten mükemmel olur bu arada. Oo, Kayn iyi oynuyor ha. Adamı biraz şey geliştirdik. Uğraşma benimle, başını yakarsın ama onu çaldın ya, kötü oldu dostum.
Seraphine Vel'Koz'u mu kesti? Bana mı öyle geldi? Ağır böyle olmuş. Yani gerçekten böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Seraphine Vel'Koz'u kesiyor. Siz gördünüz mü? Ben görmedim şahsen. Yani az önce dışında görmedim hiç böyle bir şey.
Sahip olduğum her şeydin tatlım sen.
Diyeceğim Seraphine ne kasıyor?
O yüzden İstanbul'a her şeyimi bıraktım.
AP kasıyor. Gerçi normal.
Gidip şimdi uzaklarda yaşayacağım. Söyle bana, aldatırken senin neredeydi aklın? Senin için galiba özel değilim.
Oo, buna dive attık mı?
Şimdi mutlulukta arkandan söven biriyim.
Dive koyduk mu buna? Ya da boş ver ya.
Hayır, yaptıklarını yapmam, ben özenti miyim? Lakin gelen bütün dudakları öper gibiyim. Ben yüzünü görmek istemem, verem etme.
Hadi sana bay bay.
Daha fazla lazım bana lazım, bak dezenfekte aşk. Bugüne kadar salaklarla yeter, hep devam ettim. İstediğin şeyler canım her erkekte var.
Bunu kempler miyim?
Her şey oldu bitti, pişman mısın?
Kız bana kay kay.
Hiç de bile, çünkü maymun iştahlısın.
Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter.
Benle beraberken hep iş atmışsın, yoksa ben Numan sen de derviş mısın?
Oo, çok kötü oynadım da. Neyse aldım. <laughs> 2'ye 1 bence yani. Dalga mı geçiyorsun kız sen? Ya ben ne biçim şarkılar. Var ya arkadaşlar, Efe ile takıla takıla yemiyorum. Bok gibi şarkılar dilime takıldı. Efe buradan senin ben. İşte.
Aramızda yoktu gizli saklı, çift attı.
Aa, videonun başlığını şey koyayım.
Bir anda mutluluğumu gizli kaldı benden.
Kayn salmadı pişman ettim falan.
Zaten aşka yoktu itikatım. İyi mi yaptım bilmem ama ona bir şey yazdım herden. Güven sıfır zaten, maske doldu her yer. Olmuyor hiç matem, bu benim sorunum aslen.
Ya gel sen de kanka şimdi. Yeter lan.
Şey çok var yap sen.
Gel buraya. Hop bay bay.
Yarılar gibiyim Benden onanı lazım değil.
Oha bu ne kanka?
Dostlarımca terbiyeli sayılan biriyim. Onun başına küfür eklemeden
Oo ne vurdu lan o öyle?
Her şey oldu bitti, pişman mısın?
Fazla vuruyormuş he.
Çünkü maymun iştahlısın.
Vallahi fazla vurmuş. Hiç bu kadar beklemiyordum lan. Ben buraya bir Malmortius gerçekten almalıyım. Aga. <laughs> Hoppa hoppa hop hop hoppa hoppa hop. Çok güzeldi. Şimdi o burası. Oğlum herkes niye gelişmiş? Gerçi doğru doğru gelelim.
Aldattın alçak kadına kandım, aldattın.
Buradan falan
Mal aşkım mal, kan kaybım var bak Kalbim al kullan, pırpırtını topla ve kendinden utan.
dalga mı geçiyorsun kız sen
Aldattın alçak kadına kandım, aldatmışım, aldattın, aldatmadım, al aşkım al.
Hoppa şuradan bunu aldık hemen.
Kan kaybım var bak, kalbim al kullan, pırpırtını topla ve kendinden utan.
Hop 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 hop.
Doğru söyle.
Saniyede bir Q atıyorum arkadaşlar. Benim canımın düşmesi imkansız ejderde, anlıyor musunuz? En fazla şey olur hadi. Nasıl diyeyim? Anladınız işte de. Ay, adam gelir falan. Buradan oraya koşuyorum. Sal bana, sal bana Serap. Serap sal bana. Geldim onu da. Aldım onu da. Helal. Hop bay bay. Sen beni o kadar kestin. İlk kere kestin. Ben de seni bir kere kestim. O ikinci kestim ama affetmem dostum. Affetmem. Siz benim Warwick'imi hafife almayın. Benim Warwick'im kalındır. Yer çarın kendisi kalındır ekşi. Hop gel bakayım. Hop sen de gel bakayım. Hop. Hop. Sen de gel bakayım. Hop bay bay. Bitirme bitirme. Bitirme bitirme ya. Malmortius çektim abicim. Hazırım göreve. <laughs> Bitirme da bitirme işte. Bitirme. Tutsun bırakın tutsun da işte ya. Anlıyorum hocam. Anlıyorum hocam. Oha! Oha! Aa, bitti lan. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Gerçekten <laughs> nasıl can çaldığımı az önce gördünüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。